Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen tank pinklerden bir tanesi Maokai oynayacağım. Ee, bu, bu sefer arkadaşlar kulaklığımın şarjı bittiği için bu kulaklıkla oynayacağım. O yüzden biraz farklılık olabilir. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Maokai'yi aldım. Maokai'yi bildiğiniz üzere arkadaşlar girdiğim ürünleri şu an ekranda göreceksiniz. Maokai çok güçlü bir şart. Tanklara, skill atan tanklara karşı karşımda Kara Hasatlı Kayn yok. Karşıda Kara Hasat girmiş Kayn. Ona şaşırdım, ona bakıyordum. Karşımızda Malphite var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir gelişme olacak. Malphite'ı nasıl keseceğiz diye düşünüyorum. Ee, kesemesek de arkadaşlar takıma taşıtacağız. Tank serisinde geldi. Full tank Maokai'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Maokai'nin biraz skill'lerinden bahsedeyim arkadaşlar. Pasifi can yeniliyor Maokai'nin normal vuruşu. Bu etki otuz saniyelik bir bekleme süresine sahip oluyor. Ve bir yetenek kullandığında bu skill arkadaşlar dört saniye azalıyor. Yani sürekli skill attığımız zaman azalacak. Gördüğünüz gibi W'muz adamı bağlıyor arkadaşlar. Q'muz da adama doğru şey tak diye vuruyor. Böyle zıplatıyor yakındakileri de. Hemen şöyle can çekiyoruz gördüğünüz gibi pasiften. Yani bildiğiniz ağaç adam. Çok da güçlü. W'muz adamı bağlıyor arkadaşlar. E'miz de fide atıyor. Fideler çalıdaysa adama kanser bir şekilde yapışıp vik vik ediyorlar. Ya değişik bir e, skill A seti var şampiyonun. Oğlum bak bana vurma Malphite. Bana vurup durdu, sinir oldum arkadaşlar. Yani gıcık kaptım. Şöyle bir tane daha vuracağım adama. dört saniye indi, hemen pasifimizden canımızı aldık gördüğünüz gibi. Yani tankların savaşı izleteceğiz bugün size. Titanların savaşı gibi iki tane ayı gibi birbirinden boyutlara bakar mısınız arkadaşlar? Top lane'de minyonlar gözükmüyor bizim boyutlardan. Gel buraya gel. Güçlü bir çar gayet. R'miz de bu arada arkadaşlar ağaç, ağaç olduğu için bu ağaç köklerini adama doğru gönderiyor hemen. Şuradan bir can çekeceğim. Şu skill atarsam can çekebilirim direkt. Hop çektim gördüğünüz gibi. Takası ben kazandım. Hop Malphite yat oğlum aşağı. Of arkadaşlar. Malphite'i bile bir ve birde nasıl kesiyor çar görüyorsunuz. Bizim takımdan da bir kötü haber geldi. Çok kötü bir haberdi. Hemen şöyle arkadaşlar adamı da buraya doğru attım. Adama flash attırmak zorunda bıraktık Malphite'ı. Çok iyi. Ya çarın gücünü görüyorsunuz. Benim anlatmama bile gerek yok. Tak tak dövüyor Malphite'i bile. Hemen şöyle arkadaşlar kilidi aldık. Bakın kule itinden de böyle çıkabiliyorsunuz. Çok rahat aldık kili. Gördüğünüz üzere Maokai'yi top lane gerçekten çok güçlü bir çar. Skill setine sahip. Direkt kesiyoruz. Bu arada kulaklık takmayınca kendimi çıplak hissettim be arkadaşlar. Kendim böyle size karşı bir çıplak hissettim. Neden böyle hissettim ben de bilmiyorum. Şurayı hemen bir pushlamak çalışıyorum. Benimle fight atıyor, geri çıkacağım. Bizi öldüremez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde top lane'i kesmeyi başardık. Şimdi ise base'imizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, gün ateşi itemi almam lazım. Gün ateşi kalkan almam lazım. Ayakkabı ve can aldım çünkü itemlerini alamıyorum. Lane bana itiyor, o yüzden e, lane'e yürümem yetecektir. T P atmama gerek yok. Let's go diyorum. Evet arkadaşlar, top lane'e geldim. Bu arada fideleri çalılara atarsak çok daha güçlü oluyor fideler. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Çok daha fazla vuruyor manyakça. İlk Q fullliyoruz bu arada, hemen girdik.
Çok minyon arasıyım, o yüzden kaybedebiliriz takası. Yani çok minyon arası, bakın Fide'yi buraya attım arkadaşlar. Şimdi Fide bir yakısı, yapısı Malphite'i göreceksiniz zaten kanserliğini. Çok kanser bir şekilde adamı dövmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Fide'yi bir daha salacağım. Aa, Kayn geliyor, Kayn geliyor. Öldük mü? Öldük mü? Kayn'ın da canı az aslında da. Şöyle vurdum, bir tane normal vurup can almam lazım. Ah be arkadaşlar, normal vururken öldüm. Kayn'ın geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Ah benim başıma gelenler dedik. Oğlum siz bittiniz. iki v bir, iki v bir geliyorsunuz değil mi bana? Oğlum birazdan sizi iki v bir keseceğim. Hemen T P yapmam lazım arkadaşlar. Bu farmlar kaçmaz. Farmda Maokai, Maokai'nin diyorum. Malphite'in ikisi de M ile başladığı için karışıyor. Öndeliği var. Şu minyonları hemen şöyle bir temizleyip kırpıp adamın kaçırmasını sağlayacağım devamını. Takımı tanklayacağız arkadaşlar. Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Gank yedik, kötü oldu ve bot lane'imizin ölmesi gerçekten de kötü bir durum ama. Yani biz taşıyıcı oynamaya çalışacağımız için, tanklayacağımız için A D C ne kadar kasarsa tabii ki de benim için o kadar kötü. Hemen buna bir tane daha vurduk. Gördüğünüz gibi last atıyoruz. Güzel, dayanımız da kasıyor, kesebilir. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar last hitleri koyuyoruz. Farmda eşitledik, hatta öne bile geçeriz birazdan. Adam bizde bir v bir atmak istemeyecektir büyük ihtimal. Korkacaktır çünkü Maokai ile ben de olsam bir v bir atmak istemem. Kanser biçer. Hemen şöyle ittirdik burayı. Aslında ben, benim karşıma geldiğinde Maokai'yi çok seviyorum çünkü Allu'yu Maokai'nin içinden geçiyor arkadaşlar. Ezmek nedir? Beter ediyor ezmekten. Ama olsun, yine de başka şampiyonla oynarken beni bağlaması gıcığıma gidiyor. Hemen burayı aldık. Şuraya bir tane tentekil diyorum. Tentekil diyorum bak, ağaç kökü bırakalım. Ağaçlarımızı bırakıyoruz. Güzel bir damage attık. Şuradan canımızı da çektik. O bize damage atınca arkadaşlar can çekiyoruz. Normal vuruşumuzda zaten pasifimiz geldi an normal vuruşumuz can çekiyor. Ulti de geldi, çok güzel. Hemen burayı pushluyoruz gördüğünüz gibi hızlı hızlı. Şu gank atacağı çalılara koysak bu arada kafayı yer ama adam taşların içinden de geçebiliyor. Sıkıntı bu. Şurayı da al. Burayı da alabilir miyiz? Aldık. Şunu da alabilecek miyiz? Çok güzel. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Şuraya da bir hemen E koyduk. Aa, görüş totemi var. Hemen keselim. Görüş totemi kesme fantezim var. Kayn da bot side'de gördüğünüz gibi. Hemen çok rahat bir şekilde kestik. yirmi yediye otuz dokuz bir C S'lik fark var. Öndeyiz arkadaşlar. Bayağı iyi bir durum. Bizim takımda bot lane yine öldü. Neden bu kadar çok öldüklerini merak ediyorum. Yani adam üç kere ölmüş, support'una laf atıyor. Botta büyük olay var arkadaşlar. Büyük ihtimal kavga çıkacak. Manam yok. Fight atmanın hani kimseye bir faydası olacağını düşünmüyorum bu adam artık. Gel gel. Gel. Soytarı seni. Diana geliyorum atıyor. Baitleyeceğim arkadaşlar. Şurada bağlayayım mı? Bağladım arkadaşlar. Bağlayamamışım ne yazık ki. Allah, niye bağlayamadım? Çünkü ağaçlar o kadar yavaş gidiyor ki. Ağaç tanklarım bu arada ben aslında dive'ı da. Diana gelecek mi? Ultisi var mı? Var. Döveriz Diana ile birlikte diye düşünüyorum. Ben e, biraz tanklar W'ye basarım. Kule itine Diana'ya veririm. Çok daha rahat keseriz.
Hemen tanklayıp W'ye gireceğim. Tankladım arkadaşlar. Şimdi birazdan bir tane daha ekleyip W'ye girdim hemen gördüğünüz gibi. Ama ben tekrar döndü. Sıkıntı yok. Ee, bir kill aldık. Bir kill verdik. Word adam çok eks kaçırdı. Bu bizim işimize yaradı ve Diana'yı öne geçirdik. Hemen arkadaşlar Bami'nin alevi alıyoruz. Bir de üstüne Merkür alacağım. Ama Bami'nin alevinin önce şu itemini alalım. O da Merkür'e tamamlanabilir zaten. Çok güzel oldu bizim için. Evet arkadaşlar, Diana galiba biraz şımardı ve Kayn'da o sırada kesti derken bot lane'imizden de bir ölüm haberi geldi. Takımımız her yerde ölmeye devam ediyor. İnşallah arkadaşlar çok rahat bir şekilde tanklayarak taşıtacağız takıma derken yani bayağı ölüm haberleriyle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yine geldik. Malphite'ın ultisi yok. Ee, C S'te de bayağı geride. Gördüğünüz gibi kasıyoruz rahat bir şekilde. Yani tank takasını iyi bildiğimiz sürece direkt alırız. Şimdi şöyle şurayı da çok güzel temizledik. Gel bakayım gel. Burada bir yerde Kayn mı var acaba ya? Ben bana giriyor da Kayn yok, hayır. Kayn'ı bu arada Diana'ya falan kestirirsek çok iyi olur. Ee, shutdown olur. Grace buraya koşuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama kankam öyle bir geliş yok yani. Adam direkt geldi dümdüz yürüyerek gank atmaya çalışıyor. Kötü bir durum. Yapacağım bir şey yok yani. Öyle bu çar öyle bir dümdüz koşalım da keselim çarı değil. Bu arada arkadaşlar ikinci genelde çünkü sabitleme süresi az olduğunda ikinci E full diyorlar. E'si böyle adama yapışıp sürekli bir kovaladığı için çok kanser. Hemen şurada da hocam. O da ward atacak belki de. Benim şu fidem bir kovalasa onu var ya kanserler ama kovalamıyor. Adam çok geri oynuyor. Hemen şöyle bir fight atalım. Şöyle küçük bir fide de attık çalıda olmayan. Çalıdakiler asıl zararlı bizim fidelerden. Çok güzel bir şekilde takası kazanmaya devam ettik. Burada fight var çok güzel. Bizim takım buraya kadar almayı başardı. ikide iki de aldılar. Helal olsun çocuklar. Bana girmiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar Maokai. Çünkü kesemeyeceğini biliyor. Hani beni kesebilse o gün, bugün değil kesebilse bile. Ulti attım ama ultim yine gördüğünüz gibi yavaş yavaş geldiği için Malphite'ı ta nerede tutuyor. Buna dive lazım aslında ya. Biri gelirse çok rahat dive atarız diye düşünüyorum. Şöyle bir E attık arkaya. Hop tak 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 vur bakayım. Manam bitti arkadaşlar. Tek büyük sıkıntımız manamın bitmesi. Onun manası hala var. Ya burada kapışmaya devam ediyoruz adamla. İki tane böyle ayı gibi tank kapışmaya devam ediyoruz. Şöyle E atacağım ama kalkanı bozulmayacağı için büyük ihtimal base'i de bozulmayacaktır. Evet, öyle tahmin ettiğim gibi oldu. O yüzden base atıyoruz. Kalkan olduğu için base'ini bozamadık. Biz de pushlayıp base atacağız derken T P atıyor. Ee, R'sine flash atmam lazım. Atmadı. Allah Allah. Niye R atmadı? Benden çok korkuyor adam ya. Gerçekten benden çok korkuyor. Nedenini anlamadığım bir sebepten dolayı. Hemen Merkür aldık arkadaşlar. Üstüne üstlük gün ateşi kalkanına gidiyoruz. Onun da M R'ını aldık. Artık bize Maokai'nin çok vurabileceğini zannetmiyorum. Derken şurada fight çıkacak ve benim e, T P'm yok. Malphite'de ulti var. Dikkat etmesi lazım takım. Geliyor geliyor. Malphite geliyor. Malphite geliyor.
Diana da buraya T P attı ama ooo, Zilean'ın da gelişi burayı işleri değiştirebilir. Ekmeğimizi adeta yağ sürebilir burada. üç versus üç oldu bensiz bile. Ben de geleceğim. Bizimkiler alameti almaya devam ediyor. Hop geliyorum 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 geliyorum. Gel buraya gel. Oğlum Zilean ne yapıyorsun kardeşim? Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Swain'i bağladım. Sıkıntı yok. Çalıya şey yaptı hemen. Swain kronometre bastı. Ne oluyor, bizim takım öldü. Buraya yardım lazım. Hemen şunlara da yapışacağım gördüğünüz üzere. Hop öldü o da. Kayn benim içime girdi. Tutacağım onu da. Evet tut, tuttum arkadaşlar. Artık Diana'yla şunu keselim. Hop onu da kestik. Malphite'de kovalayacağız. Gel buraya oğlum gel. Gel hop. Rahat bir şekilde bunu da kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir sürüngeniz, yapıştığımızı bırakmıyoruz. Çok rahat bir şekilde killer almayı başardık. Biraz zor bir fight'tı ya. Tankların, titanların savaşı gibiydi. Bir o tank bir bu ben tankım. Adam ölmüyor ben ölmüyorum diye arkadaşlar sabaha kadar vuruştuk bildiğiniz. Ama sonunda kazanan biz olduk derken bot lane'imiz yine öldü. sıfır altı sıfır Lucian'ımız var. Yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı vurmaya devam ederken bir plate'i daha çok rahat bir şekilde aldım. Güzel güzel yüz altmış gold'u daha taktık peşimize ve yüz altına ihtiyacım var. O yüzden bekleyeceğim. yüz altın bayağı küçük bir şey. Hemen gelir. O yüzden bekliyorum. Şöyle çekeceğim farmları biraz. Malphite da şunu. Aa, Malphite yediyse onu. Arkadaşlar onu yediniz mi bir kez? Gerçekten hayat sizin için zehir oluyor. Benle bir v bir atıyor adam. Ee, manam olsa kankam keşke ya. Seni var ya. Seni var ya ağlatırdım da manam olsa. Dua et manam yok kankam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takas yani kimse kazanamıyor. Böyle bir takas olamaz çünkü kimsenin kazanma ihtimali yok bu takası. İkimiz de normal vuruşuyoruz. Ben daha deminki kazandım ama bu dakikadan sonra biraz daha zor kazanacağız. Çok güzel. Base'e basıyoruz. T P'm de var. Botta şuraya da atabilirim ama gerek yok. Ben lane'e atayım. Malphite'i biraz döveyim istiyorum. Hemen arkadaşlar gün ateşi kalkanı bitti. Tapa T P atıyorum. Gördüğünüz gibi Malphite'la kapışmaya devam etmek istiyorum. Selamünaleyküm Malphite'cim. Aleykümselam dersin umarım. Misafir seviyorsundur çünkü ben geldim. Hemen Malphite'i gördüğünüz gibi vurmaya başladım. Gördüğünüz gibi Malphite'ı da base'e kadar kovaladık bildiğiniz. Yani kulesinden çıkarttık. Adam bildiğiniz geri püskürttük. Şöyle bir şey de yapalım hemen. E'ye de atalım. Şurayı da aldık. Burayı da alacağız değil mi? Burayı da aldık. Bir de plate alalım arkadaşlar. Çok da tadından yenmez plate alırsak. İtemimiz de bitti.
Tak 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 vuruyoruz gördüğünüz gibi plate'leri. Çok hızlı bir şekilde plate almak için kuleyi vuruyoruz. Kuleyi böyle yumrukluya yumrukluya paramparça ettik. Ağaç kökleri gibi tak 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 geçiriyor. Herkes silah vuruyor. Başka bir şey vuruyor. Kendi vuruyor. O kadar cansız arkadaşlar. Hemen böyle vurmaya devam ediyoruz. Çok rahat bir şekilde burayı da bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kuleyi almak istiyorum derken ne yapacağım? İkiler misin buradan ya?
Hemen şöyle bir tane vurayım arkadaşlar. Canını çektiğim canı gördünüz. Ruh gömleği alınca bu da artıyor. O yüzden Ruh gömleği Malphite için, ay Maokai için önemli itemlerden bir tanesi. Bana mı geliyorlar acaba ya?
Benle normalde hiç girmediği kadar uzun fight girdi. Normalde bu kadar fight girmeyi sevmez. Yine zararda çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesemiyor. Malphite'la da hani birebir de önerebileceğim bir char çünkü ölmüyor yani. Malphite vuruyor. Biz umursamıyoruz. Bir kill alma, iki kill almamızın da faydası var tabii ki de. Olsun yine de hemen burayı da aldık. Base'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. sekiz yüz gold'umuz var. Evet arkadaşlar, çivinin alt itemini aldım. Neden derse Swain can yeniliyor. Ee, bize vurduklarında canları gitsin diye, Kayn bizi öldüremesin diye çivinin alt itemini aldım. Çok da iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen koşalım. Evet arkadaşlar, tapta bizim favorimiz yine Malphite'ımız duruyor. Hemen onu bir dövelim klasik. Ee, her zaman dövdüğümüz gibi. Gel bakayım, gel bir V C gel. Gel kardeşim gel. İki tankın karışması biraz sıkıcı olabiliyor arkadaşlar, kapışması, ama yapacağınız hiçbir şey yok. Tank oynuyorsanız bunlara e, biraz razı geleceksiniz ama çok kolay lig atlanıyor. Gerçekten o derece bir şey diyemem. Günahını alamam çarın. İzin vermedi arkadaşlar kuleye patlatma. Çok sinirli bir arkadaş Malphite. Niye vermiyorsun kankam? Kuleye bir tane vuracağız alt tarafı ya. Git lan. Vermiyor arkadaş izin, gördüğünüz gibi annesine babasına söz vermiş gibi koruyor kuleyi. Ben gank yiyeceğim gibi hissediyorum bir tek. O sıkıntı. Flash attı Ma- Malphite artık en son. Şurada tuttuk. Burada Graves kesecek mi? Graves kesmeye çalışacak. Gel buraya Graves, gel buraya. Evet, bağlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağladık. Lucian da geldi. Direkt kestik. Lucian ne yapıyor kankam? Kule farmlarımı ellemezse sevinirim. Bunlar da midde ne yapıyor? Çok büyük bir fight var. Orada her yerde bir şeyler geziyor. Fight might o bu. Kule altınımı da aldı geldi. Lucian biraz moraller bozuk tabii kule altını aldığı için ama olsun. En azından kill aldık onun sayesinde diyelim. Ee, rakip nasıl ikiledi? Yine Kai'Sa Diana'yı da kesmeye başladıysa arkadaşlar sıkıntı bir tık büyük gibi gelecek. Ama Seraphine olmuş, güzel. İkinciye fulllemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yüzdeli vurduğu için skill kanser. Şimdi bir tane ruh gömleğe gitmek isteyeceğim. Büyü hızını aldım önce. Neden ruh gömleğe gitmek istiyorum? Can yenilenmelerimi arttırıyor. Karşıda Swain, Malphite A P vuruyor. Kai'Sa sürekli hasarı var A P olarak. O yüzden e, ruh gömleği almak istedim. Karşıda bir de Seraphine de A P vuruyor. Derken Graves'imizi de kaybettik galiba. Güzel, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Hemen koşalım. Geliyorum arkadaşlar. Burada beni kesmekte çok zorlanacaklar. Daha M R'larım tam değil ama gördüğünüz gibi can bile eksilmiyor benden. Oo, çok güzel attı. Hemen Seraphine'i bağladım. Gördüğünüz gibi Seraphine'e de patladı ama buradan Kayn geliyor. Kayn'dan da can yeniledim arkadaşlar. Kendine ulti bas kardeşim. Helal. Gördüğünüz gibi hasarı da yüksek bir çar ya. Bence hiç düşük bir hasarı yok yani. Şöyle can da yenilemeye devam ediyoruz. Şu çalıları arkadaşlar fide atmayı unutmayın. Kai'Sa burada. Kai'Sa'yı bağlarım. Diana direkt keser bağlarsam bağladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar aldırmayı başardık. Ee, Diana'nın da ölüşü hiç hoş olmadı bu arada. Evet, bizim şey de öldü. Sıkıntı. Bizim takım sürekli ölüp duruyor. Ben anlamadım nasıl yeneceğiz böyle bir maçı ama halledeceğiz, bir yolunu bulacağız. Şöyle can yenileyelim arkadaşlar. iki yüz seksen üç can yeniledik gördüğünüz üzere.
Ya şu Seraphine keserim ama çok bak beni çok sinirlendirmeye başladı. Yani yapma kankam. Can çektim ama ben de öldüm. Grace niye vurmuyorsun kardeşim ya? Bir gelip neyse arkadaşlar, sıkıntı yok, bir şey demeyeceğim. Ruh gömleği bitirmeye çalışıyorum. Güzel tankladık. Güzel kill aldırdık Diana'ya ama bizim takımda boş öldü. Bunları halletmemiz lazım biraz daha. Evet arkadaşlar, ben de bota iniyorum. Diana tapa çıkmış, hemen bota gideceğim. Ee, yapmamız gereken bota gidip bottan farm almak. Farmımız zaten karşı Malphite'e göre kırk C S daha fazla. Malphite tapta Diana ile V C atamaz. O direkt kaybedecektir orayı diye düşünüyorum. Ya da ultiye çıkacaktır derken ultisi de yok Malphite'ın. Diana bir Q E sonra bir daha E atarsa keser. Bir daha E'si yok mu? Aa, lan niye alıyorsun? Benim benim bura benim. Hey hey benim. Arkadaşlar benim olan yeri almalarını nefret ediyorum. Çünkü burası benim yani. Bildiğiniz. Niye itiyor burayı anlamıyorum Grace. Garip. Garip, sıkıntı yok. Bizim takımdan Lucian yine ölmüş. bir sekiz arkadaşlar. Takım bu kadar gerideyken bile iş yapabilen bir çarsınız. Evet, bizim Grace ölüyor galiba. Evet, o da öldü gördüğünüz üzere. Şuraya hemen çalılara dizelim arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Kendine ulti bas hadi abi. Niye basmadın, ultisi yok. Evet arkadaşlar, ben de öldüm galiba. Beni de öldürüyorlar şu an. Ee, çok kötü bir durumdayım. Hemen bana flash attı ama şöyle slow yiyecek baya. Şöyle ben fidelerimi yolladım arkadaşlar. Fidelerimiz gerçekten bayağı büyük, güçlü bir ajan gibiler. Evet arkadaşlar, bu adamı da yolladılar. Beni de öldürdüler. Ve bizim takım ne yapıyor anlamaya çalışıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Yani tank oynamak biraz zor ama bu maçı yine de taşıyacağız tanklığımızda. Sıkıntı yok. A D hasar çok yemişiz. Bir tane Randuin Manduin alırız. Hallederiz. Ben A P kasmamış çünkü. Ee, yavaş yavaş da kritikleri toplamış. Halledeceğiz arkadaşlar. Drake var arkadaşlar. Drake'i T P'leyebilirim ama bizde Diana can yok ve Zilean da yakalandı. Ve Zilean yok oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani diyecek çok bir şeyim yok. Takım e, biraz intliyor diyebiliriz. T P'ledim ama yani Diana harici güçlü bir adamımız yok. O yüzden çok bir mantıklı değil burada oynamak. Çıkıyoruz o yüzden Diana'yı beklemek zorundayız arkadaşlar. Nasıl yine ölebiliyor? Hala sürekli nasıl ölebiliyor onu anlamış değilim. Ben de hala idrak edemedim ama. Seraphine de yakalayabiliriz. Seraphine bana ulti attı arkadaşlar. Beni öyle kesemez kolay. Ben tanklarım. Ee, Diana nerede kaldı? Diana da öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de öldüm Diana da önce. Ne yapıyor takım anlamıyorum hiç ya. Diana'nın ultisi yokmuş galiba. Ulti basamamış. Toparlamamız lazım yoksa lose yiyeceğiz. Yani böyle maçlarda işte biraz sıkıntı çekiyorsunuz. Bayağı sıkıntılı maçlar bunlar. Neyse sıkıntı yok. Yenebiliriz hala. Yenebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi sizin bildiğiniz bana anlattığınız maçlardayız. Hani diyorsunuz ya abi takım intliyor, hiçbir şey yapamıyorum. Yani herkes koşup koşup ölüyor. Ben de şu an o maçtayım arkadaşlar. Takım koşup koşup ölmek harici hiçbir şey yapmıyor. Sadece koşup koşup ölüyorlar. Mesela Lucian'ın oynadığı oyun gibi yine öldü. Kesemeyeceğini bile bile hala koşuyor kardeşimiz. İşte yani Allah akıl fikir versin diyorum. Hani böyle durumları ben de hep yaşıyorum gördüğünüz gibi. Sadece siz yaşamıyorsunuz. Ama maçı önde durarak Diana'ya tank atarak taşıyacağız. Sıkıntı yok. Bakın bana Seraphine sıfır vuruyor neredeyse. İtem, itemlerimiz bayağı güçlü şu an. Halledeceğiz. Seraphine de A P kasmış. Halletmemiz gerekiyor ama dikkat etmemiz de lazım. Arkadaşlar botumuz toplam yirmi bir kere ölmüş. Bizim kill sayımız kadar sadece iki adam ölmüş. Dakika yirmi üçte. İnanılmaz. İnanılmaz fazla bir ölüm bu. Yani normalin sınırlarının çok üstünde arkadaşlar. Overfedlemeniz lazım zaten. Bunun için. Hemen bunu da aldım. Güzel oldu benim için. Tapta Malphite kule aldı. Ben Malphite yine bir v bir keserim diye düşünüyorum. Hemen şöyle tapa doğru çıkacağım ama Lucian kesemez onu bir v bir ya. O çok kötü bir durum. T P atıyor Malphite bir yere. Nereye bilmiyorum ama. Aa, buraya atıyormuş. Kaçalım. Ee, bizim çocuklar ne yapıyor? Kai'Sa'yı yakalayacağım ben de. Kai'Sa'yı bağladım arkadaşlar. Buraya kadar aldım. Yardım ediyorum Diana'ya da. Diana'nın peşinde etrafında geziyoruz arkadaşlar korumak için. Şimdi Kayn'ı da bağlarım girerse güzel. Diana çok güzel. Böyle oynamaya devam ederse ben taşıtırım Diana'yı. Hatta bunları da yakalarım. Hiçbir şey yapamazlar. Çek beni kankam kendine. Bakayım ne oluyor. Ha. Çekti hop, ben de Zilean'ın stun'ını attım seni. Gel oğlum buraya gel. Arkadaşlar içeride bildiğiniz babalar gibi tanklıyoruz. Kayn gelirse Kayn'a W atacağım. Slowladım onu. Ben takımın tankıyım arkadaşlar. İşte böyle oyun taşıyor tanklarda. Tankların oyun taşıma prensibi tamamen karşı carry'leri bağlayıp kazandırmaya çalışıyor. Mesela Seraphine de bağladım. İçeride tanklayacağım. Daha da tanklarım. Bir iki hit daha tanklarım. Tamam, çok güzel. Hemen çıkmam lazım. Ölmem ölmem, sıkıntı yok. Hemen çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Geri çıksın takımda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir fight'ta sadece tanklayarak nasıl iş yaptığımızı gösterdim. Hani takımın geri olan videoları çekmekten daha da zevk alıyorum. Çünkü sizin takımınız da genelde böyle geliyor diye söyleniyorsunuz bana. Alın arkadaşlar, size gelen takım aynısı bana da geldi. Şimdi bana da geçmiş olsun diyelim. Ama maçı taşıyoruz ne halükarda olursa olsun. Hemen Randuin çekeceğim. Sonra donmuş yürek çekeceğim arkadaşlar. Kai'Sa'nın işini bitirmek için sürekli ona yapışacağım. O da A P itemler almış. Güzel. Bu arada arkadaşlar pasifimize şunu da eklemeyi unuttum. Ee, rakip de bir yetenek kullandığında bekleme süreniz dört saniye azalıyor. Yani size sürekli yeke-, rakip yetenek atıyorsa arkadaşlar fight içinde sürekli can sü-, yenileyebileceksiniz. Aa, ilk defa kill görenler bense kill mi alıyorlar? Uy çocuklar nasıl oldu da kill aldı ama orada Kai'Sa var. Yani oraya ben de gidersem öleceğim. Ne yapıyorsunuz abi? Ben anlamıyorum ki ikinizi. Diana'ya çekebilirim bu adamlara. Drake var birazdan. Bana girecek mi?
Girse bile kesemez. Aa, ne yapıyor? Beni kesebileceğine gerçekten inanıyor. Se-, şeye baitlemeye çalışıyor Kai'Sa'ya. Ben de Kai'Sa'ya yapışacağım. Bizim Diana'ya vuramasınlar diye. Şöyle de bir ulti yolladım. İkisi de tut yakalandı. Flash gerek var mı? Ben Kai'Sa'yı bağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Diana'ya yollamıyorum Kai'Sa'yı. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde maçı böyle taşımaya çalışıyoruz. Gel buraya gel. Niye işaret atıyorlar bana ya? Drake var. Drake'e gidelim. Kayn burada. Korkmuyorum ki. Ne yapacak? Sadece bizim çocuğu keserse sıkıntı. Bizim çocuk da Zhonya bastı. dört saniye arkadaşlar W'm. üç saniye geldiğinde bunu da bağlayacağım. Lan ne yapıyorsun sen? Trevor. Hop. Engelledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tankla maç nasıl taşınır? Böyle bildiğiniz babasıyız biz. Kollarımızı açtık çocuklarımıza. Vurma onlara, bana vur diyoruz. Diana'da da T P var. Diana ile birlikte T P atarsak burayı engelleriz diye düşünüyorum. Hemen şöyle ama T P'ye gerek kalmadı ya. Drake'i de aldık mı? Güzel. Drake'i de aldık. Hemen hazır bir şekilde arkadaşlar midden koşuyoruz. kırk üç otuz bir yenilmemize rağmen maçı sırtlıyoruz. Omuzlarımız gerçekten hasar almaktan yoruldu yani. <laughs> Bildiğin çöküyor. Ağaç vuruyorlar vuruyorlar yılmıyor. Vuruyorlar vuruyorlar yılmıyor. Mükemmel bir ağaç. Devam ki. Derken takım öldü. Güzel, ben şu hemen yakalayacağım bunları da. Diana da arkaya T P atmış. Diana hop, Diana'yı bırak oğlum, Diana'yı bırak bak manço. Diana'yı bırakın lan. Diana'nın arkadaşlar bodyguard'ı gibiyiz. Bağladım ben yine Kayn'ı. Hareket ettirmiyorum. Aldım bombayı üstüme gerekirse. Öldü Kayn. Bye bye. Kayn'ı da öldürdük. Şimdi midden maçı bitirmeye gidebilir miyiz? Baron alalım. Baron alalım. Baron çok mantıklı. Hemen Baron'a koşuyoruz arkadaşlar. Yalnız Baron'a damage <laughs> katkısı lazım. Biz bu kadroyla Baron'u on dakikada keseriz galiba. Ben zaten tanklarım canım inmeden. Evet arkadaşlar, hemen geldik top lane'e. Top lane'e diyorum. Mid lane arkadaşlar. Artık o kadar çok top'a gidiyorum ki tanklamaya hazır bir şekilde hop beş kişi arasına giriyorum. Geri zevkine çıkıyorum. Giriyorum çıkıyorum. Adam artık beni hızlandırıyor. Gel bombanı alırım seni götürürüm işte lan. Oğlum ben canlı bombayım bak. Kai'Sa bu arada arkadaşlar üç vuruşta bana gerçekten vurabiliyor. Çünkü neden? Aldığı itemden dolayı Kraken almış. Ben ama Diana'ya pozisyon sağlarım ya burada. Bana vurmaya çalışıyor ama arkadaşlar bakın bir tane normal vuruşta canımı tekrar yeniliyorum. Yani böyle güçlü bir tanktan bahsediyor size. Sabaha kadar vurun isterseniz bizi engelleyemezsiniz. Derken Kayn'ı kesmiş düşün. Allah Allah. Şimdi Kai'Sa'ya bir dive attıralım. Aha Kai'Sa burada, Kai'Sa burada, yakaladım. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Kai'Sa'yı bağladım. İçerideyim. Ee, ben içeride ölebilirim. Zilean ulti, Zilean ulti. Çok güzel ulti astı. Öldüm arkadaşlar. Bir de tekrar canlandığımı düşünün. Orada mükemmel bir fight var. Ben de gireceğim. Hoppala. Cadı cuppala. Tak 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 tak. O kill'i de ben alırsam. Aa, kill'i alamadık ama arkadaşlar. üç beş on dokuzluk mükemmel ağaç adam performansımızda hasarları üzerimize almaya devam ediyoruz. Hemen kuleyi de tanklayacağım. Hop.
Hop arkadaşlar, bu nedir ya? Çara bakın, çara. Çara bakın arkadaşlar, herkes hız veriyor. Hemen can çektik, beş yüz seksen altı, böyle bir çar yok. Hemen de arkadaşlar maçın bitişine geçiyoruz. İşte late'in en baba tanklarından maçı tanklayarak taşıyan isimlerden bir tanesi Maokai'yi size öğretmiş oldum arkadaşlar. Hemen bir de hasar tablosuna ve ne kadar hasar almışız onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şampiyonlara verilen hasarda en fazla ikinci olmuşuz. Diana'dan sonra hemen arkasında geliyoruz arkadaşlar. Alınan hasarda ise arkadaşlar, alınan hasarda ise oyunun en fazla hasar olanı elli k almışız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerini tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.